Arkadaşlar babam bana balık aldı. Şimdi balıkları fanusun içine koyacağız.
Evet. Önce taşlarımızı bir yıkayalım mı? Çıkaralım biraz. Onu ben biraz alayım bir alayım. Güzel mi?
Evet.
Rengarenkler değil mi? Evet ben...
Ben önce pembeyden başlayacağım.
Tamam ama önce bir yıkayalım onu istersen. Ben bunları yıkayayım sana vereyim. Sen ona göre koyarsın tamam mı? Cam fanusuna.
Baba balıklara bak ya. Çok tatlı. Anne elimi öptü.
Ne? Elini mi öptü?
Evet. Bak. Gördün mü elimi öptü anne.
Evet, gördüm anneciğim.
Turuncu balık da öpsün mü? <laughs> Öptü. Arkadaşlar şimdi biz babam bardağı şimdi taşları götürüyor. Önce pembeden başlayacağım.
Getireyim bunu cam fanusun önüne. Şöyle dur bir dakika bekle. Bir saniye.
Balıkları şuraya koyalım.
Al güzelce koyabilirsin. Hani istediğin gibi.
Şuraya döksen.
Buraya mı koyayım?
Hı hı.
Tamam buraya bıraktım. Biraz daha yıkayayım mı? Onlar yeterli olur mu? Hadi biraz daha yıkayayım ben. Tamam mı? Olur mu? Bu kadar daha yıkadım.
Aa!
Peki orada hangi renkler var anneciğim?
Siyah, pembe, mavi, yeşil, turuncu.
Evet. Evet.
Bir de sarı.
Aferin sana.
Bak buradan biraz daha yıkadım. Gördün mü? İçinde mor da var gördün mü?
Mor.
Siyah, beyaz. Gördün mü kızım? Evet. Sen onları yerleştirdiğin zaman ben de şu balıkları içinden çıkarayım mı ufak?
Evet.
Önce onları sende olur taşları. Sonra şu suyu dolduralım taşların içine. Bunun içine. Tamam mı cam fanusun? Yardım edeyim mi sana biraz?
Evet.
Beraber yapalım mı? Hı hı, bu şekilde.
Bence bu arada çekimlerimize Ateş Buğra da katılmak istiyor.
Sanırım kardeşin de istiyor taş koymak herhalde.
Sen yapamazsın kardeşim.
Neden? Küçük mü? O yüzden mi?
Evet. Aa bak bir tane ısırılmış.
Hmm. Bak istediğin gibi doldurabilirsin. Dışarıdan bakalım güzel duruyor değil mi? Hmm, bayağı da oldu zaten. Şimdi içine suyu dolduralım.
Dolduracağız.
Sen yardım eder misin bana? Hadi o zaman kaldıralım beraber. Oo, böyle daha mı güzel oldu? Bak. Değil mi? Çok güzel oldular. Çok iyi oldu. Wow.
Şimdi ben önce ma
Bal balıkları mı alacağız içerinden?
Evet.
Biraz sıkı bağla.
Anne ben alabilir miyim? Ben koyabilir miyim içine?
Ama elimizle koymayacağız anneciğim.
Ben dedim almayacağım mesela. Ha biz bunun süzgecini almayı unutmuşuz. Hani file var ya, balıklar tutup atmak için içine. Ondan almamışız. Bir dahaki sefer ondan da alırız, tamam mı? Olur mu?
Hı hı. Ama kocaman almayalım.
Evet. Bak şimdi dur. Şimdi ben buradan suyunu alacağım ve balığı alacağım. Sen istersen içine dökebilirsin kasenin içine, tamam mı?
Tamam.
Ben şimdi bunların ikisini alayım. Evet, gördün mü? Oo, çok güzeller. Hadi beraber. Sen de yardım et bana. Dök içine. Hadi dök içine. Hadi. Evet.
Balıklar.
Güzel oldu, gördün mü?
Gitti.
El, elini sürmüyorsun.
İşte ailemizin yeni üyeleri. Elimizi sürmüyoruz.
Evet, o suya elini dokunmuyorsun yoksa hasta olurlar kızım. Anladın mı babacığım?
Bebişler. Hani biliyor musun bunlar bebek haldeleri.
Evet.
Bebiş. Çok bebekler. Tut tut.
Onun bir de ilacı.